Merhabalar canlarım. Canla başla emek verdiğim ve hiçbir beklentim olmadan başlattığım YouTube kanalım on bir Mayıs günü on bin aboneye ulaşmıştır. YouTube topluluk sekmesinde uzun bir teşekkür mesajı paylaştım. Dilerseniz inceleyebilirsiniz. Bu yolculukta bana eşlik eden, desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen sizlere teşekkür etmek istiyorum. Siz olmasaydınız buralar yalnız ve eksik olurdu. O yüzden iyi ki varsınız. Yakın zamanda kısmetse müzik kariyeri başlatmayı planlıyorum. Transfinity isminde haftalık performans sergiliyorum ve bu mixleri oluştururken çok büyük keyif alıyorum. Elektronik müzik dalında kendi trans müziklerimi oluşturuyorum. Müziklerimin prodüktörlüğünü gerçekleştiriyorum diyebilirim. Yıllardır kendimi müzikte geliştiriyorum, hala geliştiriyorum. Artık zamanı geldiğini düşünmekteyim. Müziklerimi tüm dijital platformlarda dinleyebileceksiniz. Bunların zaten Instagram, YouTube, her yerden duyurusunu gerçekleştireceğim. Yarın bir gün kanalımda kendi müziklerimin videosunu görürseniz şaşırmayın. O gün geldiğinde müziğe ilgisi olan herkesin desteğine ihtiyacım olacak, bilginiz olsun. Neyse, lafı fazla dolandırmadan on altı Mayıs iki bin yirmi dört güncelleme notlarına geçiş yapıyorum. yedi Mayıs Koreko güncelleme notları videosunda incelediğimiz çoğu maddenin bizim tarafa gelmesi güzel oldu. İlk maddemiz eski oyuncuların şaşıracağı bir güncelleme olabilir. dört hafta boyunca Attilla boss'u geri döndü. Attilla boss'unun yeni sunucularda da olması daha güzel oldu. iki bin altı yılında ben on dört yaşındayken sekiz saat boyunca gözümü bile kırpmadan Attilla boss'unu beklediğimi biliyorum mezarlıkta zombi bölümünde. Şimdiki aklım olsa sekiz saatimi asla orada harcamazdım. Zaman çok kıymetli bir şeydir. Human veya Chorus fark etmeksizin mezarlıkta her zaman olduğu yerde saat on dörtte ve saat akşam sekizde ortaya çıkacak. Evet, biliyorum Kaluga bölgesinde çıkmıyor. Şu an için sadece mezarlık olduğunu belirtelim. Tüm sunucu kanallarında olacak ve sadece Military Camp birde ortaya çıkacak. Boss oldukça zor kesiliyor. Yüksek ihtimalle Talos veya Troll King ayarında olduğunu düşünüyorum. Tabi bu boss'un yıllar sonra eklenmesinden sonra bazı problemler de mevcut. Biliyorsunuz artık boss'lara yüzde atamıyoruz. Attilla boss'una şu an için yüzde atılabiliyor. Bir diğer dikkat çeken durum ise Lüferson. Elmorad'da ortaya çıkan Attilla boss'u sanki Esland'da boss çıkmış gibi Esland'da bulunan oyuncular otuz dakika boyunca T P skillini kullanamıyorlar. Bu iki sorunu ekip biliyor. En yakın zamanda M-Game'in bu konuları güncelleyeceğini düşünüyorum. En azından bu hataları düzelteceğini düşünüyorum. Ronark Land Bubble bölgesinde Lupus etkinliği bitti. Lycon boss'u etkinliği geldi. Bu maddeyi ezberledik artık. Ve tekrardan görevler sıfırlanıyor. Şartları birazdan anlatacağım. Tüm görevlerin ne kadar experience verdiğini ve experience tablosunu açıklamalar bölümünde linklerini paylaştım. İnceleyebilirsiniz. Daha öncesinde bir short yapmıştım iki bin yirmi iki yılında. Çok faydalı bir içeriktir. Bilginiz olsun. Juret Mountain etkinliğinden elde ettiğimiz spiritler var ya, hani şu ruh taşları, bunları tılsıma dönüştürüyoruz.
otuz adet bu fragmentlerden topluyorsunuz ve Moralon'da bulunan tarotçu ya da diğer bilinen özelliğiyle Rebirth bastığımız N P C'ye gidip dördüncü seçeneği tıklamanız gerekiyor. on üç Haziran'da sadece ilgili karakterin görevi sıfırlanacak. Yani hangi karakter ile ruh taşlarını teslim ederseniz o karakterin tüm görevleri sıfırlanıyor. Burada oyuncu olarak bizi rahatsız edecek durum seksen üç level olmadığım için Juraid Mountain'e giremiyorum ve bu nedenle bu etkinlikten yararlanamayacağım düşüncesi olabilir. Daha önce söylemiştim. Nacizane fikrim benim şöyle. M-Game artık oyuncuların seksen üç level ve oyuncunun rebirth basmasını istiyor olabilir. Bu nedenle experience görevlerinin arttırıldığını düşünüyorum. Ben size ta o zamanlarda seksen üç level kasmanızı öneriyorum demiştim. Gönül isterdi amblem alalım yine ama yapımcı böyle bir karar almış, yapacak hiçbir şey yok ne yazık ki. Ben tekrar görev sıfırlanma olayının geleceğini düşünmüyordum. En azından yirminci yıl dönümüne kadar gelmezdi diye düşünüyorum. O yüzden dediğim gibi M-Game'in sağı solu belli olmuyor. Ne yapacağını kestiremiyorsun. Biliyorsunuz Juraid Mountain, Border Defense yani B D V gibi eşleşmeler için item level özelliğinin gelmesini istiyorum. Daha önce videolarımı detaylı anlattığım için tekrar bunun üzerinde durmayacağım. Ne olduğundan bahsetmeyeceğim. O videoları bulup izleyebilirsiniz. Koreko güncelleme notlarında incelediğimiz C Z Bubble bölgesindeki Eslant Boss etkinliği bizim tarafta da dört hafta uzatılmış. Hafta sonu etkinliği ödülleri gönderilmiş. Letter'ımda Magic Hammer Shadow Piece var, bu nedir diyorsan hafta sonu etkinlik konusunu inceleyebilirsin. Açıklamalar kısmında linki bıraktım. Eğer benim sıralamam yüksekti, ödül alamadım diyorsan bilet göndererek destek alabiliyorsun. Gerekli yanıtı zaten müşteri hizmetleri hesabını inceledikten sonra verir. DirectX güncellemeleri yapılmış. İki maddeyi de yedi Mayıs Koreko güncelleme notlarında incelemiştik. Beni takip edenlerin yabancılık çekmediğine adım gibi eminim. Biliyorsunuz ekranın yosunlaşması, ekranın mavi olma durumu vardı. Hem DirectX dokuz hem de DirectX on birde bu sorun giderildi. Diğer maddede DirectX dokuzda bazı bölgelerde gölge hataları vardı. Bu sorunu gidermişler. Yine yedi Mayıs Koreko güncelleme notlarında gelen klanların Grade sıfır kolluk kriterleri aylık S A N P Ladder puanı baz alacak şekilde ayarlama yapmışlar. Bu maddeden şunu çıkartıyoruz. M-Game'in aktif klanların P V P yapıp klan kolluklarının yanmasını istiyor diye düşünüyorum. Artık yok öyle milyonlarca National Point'i basıp sıralamada birinci olup kolluğu yakmak. Eğer kolluğun yanmasını istiyorsan aktif olarak P K atacaksınız ve klan kolluğunun yanması için mücadele vereceksiniz. Bu maddeyi çok beğendim. Bir de sonradan eklenen bu kolluk yanma ile alakalı tekrardan bir ekleme yaptılar. O da şu: her iki ırkta ladder yani S A N P sıralaması yapmış ilk beş klanın kolluğu özel efekte parlayacak, tamam mı? İlk beş klan.
Bunu lütfen dikkat edin. Prayer of God's Power yani Priestlerin kitabı ve benzeri eşyaların kullanımı pot kullanıldıktan sonra tekrar kullanamama sorunu vardı. Bu sorunu gidermişler. Bu Koreko güncellemesinde de gelmişti zaten. Bunu incelemiştik. Hera, Patrick ve benzeri Transformation eşyaları kullanılırken silahların parlama efektinin görünmemesi sorunu giderilmiş. DirectX on birde reverse efektlerinin az parlamasından ötürü ileri bakımlarda çalışma yapılacağına dair de bir bilgi yer alıyor. Koreko güncelleme notlarında zaten bu maddeleri incelemiştik dediğim gibi, bunları biliyoruz. Bazı alanlarda minimap üzerinde görev ikonunun mouse ile bakıldığında göstermeme problemi vardı. Bu problemi gidermişler. Koreko güncelleme notlarında bu maddeyi incelemiştik. Diğer maddeye geçiyorum. Saldırı sırasında ortaya çıkan efektler düzeltilmiştir denilmiş. Bu da Koreko güncelleme notlarından biriydi. Hatta keşke efektin görselini koysalardı da çok merak ettim tarzında bir yorum yapmıştım. Zaten nasıl bir şey olduğunu şu an ekranda görüyorsunuz. Yine Koreko güncelleme notlarında ele aldığımız okçu el kırma kapatıldı mı konu başlığına açıklık getirmiştim biliyorsunuz. Birçok oyuncu bana teşekkür ettiğini de buradan belirtmek istiyorum. Çünkü maddeyi okçu el kırmaya yorup insanların akılını karıştırıp eşyalarını satmaları konusunda manipülasyonlar yapılıyordu. Buna oyuncu olarak sessiz kalamazdım ve ben de tabii ki videomda neyin ne olduğunu söylemiştim. Aynı madde bize de geldi. Okçuların saldırılarını tamamlamadan, yani animasyon iptali dediğimiz olay ya da diğer bir deyişle hasar vermeden rakip oyuncunun yeteneklerini, örneğin Priest sınıfı heal yeteneği, aynı şeyler Mage'de de oluyor bu arada, yani Priest'lerine bakmayın, bu arada sadece bir örnek vermiş, İptal etmesi neticesinde rakibin skill atamama sorunu giderildi. Yani şunu demek istiyor. Bir skill'i atar gibi yapıyorsun ama atmıyorsun ve karşı taraftaki kişi de Cast on Field alıyor. Skill'i atamıyor. Hatta şunu da söyleyeyim. Yanlış hatırlamıyorsam elli yedi level skill'i, okçudaki elli yedi level skill'i atıldığında bu yaşanıyordu. Bu sorunu giderdiler. Normal saldırılarda rakip yeteneklerini iptal etme şansı hala bulunmaktadır diye bir madde var. Bu sonradan eklendi. Çünkü akıllı gene karıştırabilir diye. İşte burada el kırma olayından bahsediliyor canlarım. Yani hala işlemektedir. Zaten bu özelliğin oyun mekaniği olduğu açıklanmıştı. Tabii geçen hafta söyledim, yine söylüyorum. El kırma olayı yüzde yüz değil de yüzde elli olması gerektiğini düşünüyorum. Video çok uzamasın ve canı sıkılmasın diye çok fazla yorum yapmıyorum. O yüzden sıradaki maddeye geçiyorum. Yine Koreko maddelerinden biri One Handed silahların sağ el yerine sol eldeki silahların saldırı mesafesinin baz alması sorunu giderildi. Moonlight sol elimdeyken sanki sağ elimdeymiş gibi uzaktan vurabiliyordum. Bu bir problemdi ve düzeltildi. Sağ el baz alınıyor artık, olması gerektiği gibi. Genie güncellemeleri yapıldı. Genie Range ayarı elliden yetmişe çıkartılmış canlarım. Bu madde Koreko güncelleme notlarında vardı. Diğer maddeye geçiyorum. When no monsters are in the attack range, move to Genie starting location seçeneği eklenmiş. Yani Genie alanında yaratık yoksa Genie başlattığın yere geri dön seçeneği eklenmiş.
Bu maddeyi işaretlediğimiz zaman karakter Cini başlattığınız noktaya dönecektir. İşaretlemezseniz başlattığınız noktaya dönmeyecektir. Bu Koreko güncelleme notlarında yoktu. Muhtemelen bir sonraki Koreko güncelleme notlarında bu maddeyi eklerler diye düşünüyorum. Bizim tarafta oyuncular tarafından çok şikayet edilen bir durumdu. M Game'in bu şikayeti dikkate alıp Genie'ye bu özelliği seçenek olarak sunması benim hoşuma gitti. Bazı yaratıkların isimlerini değiştirmişler. İlk ismi Riote olan yaratığın ismi Liot olmuştu biliyorsunuz ve tekrardan Riote'ye dönüşmüş olduğunu görüyoruz. Diğer yaratık isimlerini de zaten ekranda görüyorsunuz, tek tek okumayacağım. Bazı eşyalarda isim düzeltmesi yapılmış. Eşya halindeki premium'un baş harfindeki P harfi büyütülmüş. Bazı reverse normal türlerdeki biliyorsunuz Leonard silahı vardır. Bunların Leonard'da yazılıyormuş. Bu ismi Leonard olarak düzeltmişler. Bunu da bilgisini vermişler. Oyun dili Türkçe seçildiği zaman harita içerisinde yaratıkların lokasyonları hatalı idi. Bu düzeltilmiş. Bu da oyunu Türkçe oynayıp durumu fark eden bir oyuncunun bildirimiydi. Bakın her zaman diyorum, yeniden söylüyorum. İstek ve taleplerinizi, güncelleme hakkında düşüncelerinizi düzgün bir üslup ile resmi forum üzerinden yazmanız gerekiyor. Güncelleme ile gelen bir durum hakkında yorumun varsa bunu güncelleme notları konusu altında paylaşman gerekiyor. Çünkü M-Game forumu takip ediyor. Yazılanları inceliyor. Evet, her yazılan şeyi oyuna getirmiyor belki ama yazmakta ve dile getirmekte fayda var. Geri bildirimler çok önemli. Farkındaysanız bir maddeyi söylerken bu oyuncu geri dönüşü, bu Koreko'da yer alıyor, buradan geldi gibi ayrımlar yapıyorum. Çünkü farkındalık benim en çok önemsediğim şeydir. Güncelleme notları bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Her videoma çok ciddi emek harcıyorum. Videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Konu hakkında yorumlarınızı merak ediyorum. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Konu hakkında yorumunuz yoksa bir emoji yapmanız bile yeterli olur. YouTube algoritmasında katkısı çok büyüktür. Unutmayın, her insan kendine yakışanı yapar. Çünkü kalite asla tesadüf değildir. Daha sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. İyi ki varsınız.